Evet, benim de yükselenim olan sevgili akrepler. Bakalım bir dokuz Temmuz arasında sevgili akrepleri neler bekliyormuş. üç tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım sevgili akrepler için. O sevgili akrepler nedir? Ee, kılıçların ası. Aslar ne demiştik biliyorsunuz? Önündeki ve arkasındaki e, kartları enerjisiyle iki kat güçlendiren karttır. Bakın zaten zeytin dalı ve palmiye yaprağı görüyor musunuz? Ee, sizinle barışmak isteyene yüz adım gideceğiniz, yani bir adım atana yüz adım gideceğiniz ama sizinle savaşmak isteyeni de ikiye böleceğiniz bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda, aynı zamanda bir takım iyi haberler, duyumlar, yazışmalar yapacağınız bir dönemi sembolize eder. Ee, internet işi, özellikle internet işiyle uğraşan arkadaşlar için gayet verimli bir dönem olacağını sembolize eder bu kart. Başka ne diyebiliriz bu kartla alakalı? Öğrenim, yeni bir şeyler öğrenmeyi sembolize eder. Düşünce gücünün çok yüksek olacağı bir dönemi sembolize eder bu dönemde. Aynı zamanda da der ki bu kart ne olursa olsun kazanacaksın sevgili akrep bu dönemde der. Aa, ve artık bir takım şeyleri çok daha net görmeye başlayacağımız, yani netliği sembolize eder bu kart sevgili akrepler. Hadi bakalım ikinci kartımız sevgili akrepler için. Sevgili akrepler, Joker kartı dünya kartıyla beraber çok özel bir karttır. Hareket halinde tasvir edilmiş orijinalinde iki tane nadir karttır. Bu kart arkadaşlar beklenmedik gelişme, sürpriz, öngörülemezlik der. Yani öngörülemez bir takım olaylarla karşılaşabileceğiniz, yani hiç ummadığınız bir yerden bir şeyin böyle karşınıza çıkması gibi. Aynı zamanda eğer çocuk planınız yoksa bu dönem kesinlikle ve kesinlikle korunmanızda, ekstra korunmanızda e, fayda var. Çünkü e, istem dışı gebeliği sembolize eder. Yabancı damadı veya yabancı gelini sembolize eder. Yaşça bizden küçüktür bu kişi. Nadir de olsa bizimle aynı yaşıt olabilir. Aynı zamanda da a, L G B T beraberliği veya ilişkiyi veya e, evliliği sembolize eder bu kart. Aynı zamanda da vatandaşlığı sembolize eder veyahut vizeyi diğer ülkeler için, eğer böyle bir planınız varsa sevgili akrepler.
Hadi bakalım üçüncü kartımız, son kartımız sevgili akrepler için. Vay, tılsımların dokuzlusu. Tılsımların dokuzlusu da nedir? Der ki çabaladın çabaladın sevgili akrep, emeğinin meyvelerini alacağın dönem geldi bu dönem. Finansal bağımsızlık, e, finansal başarıyı sembolize eder. Aynı zamanda da kendi başına başarıyı sembolize eder bu kart arkadaşlar. Ve e, konforlu yaşam, kendine özgüveni aynı zamanda da sembolize eder. Evet sevgili akrepler, sizler için bir dokuz Temmuz arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Temmuz ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.